P1 dediğimizde, yani n yerine 1 yazdığımızda 1 çarpı 2 eşittir 2. Dolayısıyla bu doğrudur, çift sayıdır. Şimdi burada n eşittir k dediğimizde bunun doğru olduğunu, yani PK'nın doğru olduğunu kabul ediyoruz. Dolayısıyla k çarpı k artı 1 dediğimizde bu ifade çift sayı olacaktır. Çift olduğunu göstermek için buna 2t diyelim. N eşittir k artı 1 dediğimizde buradan çıkacak olan ifadenin de yine çift olması gerektiğini göstereceğiz. Yani doğru olduğunu göstereceğiz. Dolayısıyla n yerine k artı 1 yazarsak burada k artı 1 çarpı k artı 1 artı 1'den k artı 2 gelecektir. Şimdi bu ifadeyi inceleyelim. Eşittir dediğimde bunu dağıttığımda k'nın karesi artı 2k artı k artı 2 gelecektir. Düzenleyecek olursak burası k'nın karesi artı 3k artı 2 olur. Şunu düzenleyecek olursak burada da k'nın karesi artı k dediğimiz yerde 2t olacaktır. Buradaki k kare artı 3k'yı k'yı ayıracak şekilde yazarsak k'nın karesi artı k artı 2k artı 2 olarak yazabiliriz. K'nın karesi artı k yerine 2t yazalım. Burası 2t'dir. Bunu da iki parantezine alalım. Burada da k artı 1 var. Sonuçta iki parantezine aldığımızda 2 çarpı t artı k artı 1 gelecektir. Burada t, k tam sayı olduğundan dolayı topladığımızda burada da yine bir tane tam sayı çıkar. Bu tam sayıya u dediğimizde 2 ile çarptığımızdan dolayı sonuç yine çift sayı olacaktır. Dolayısıyla bütün sayılar için, yani herhangi bir sayı aldık. Her sayının bir ardışığı vardır. Sonsuza kadar bu gideceği için her sayının ardışığı içinde çift sayı olduğunu gösterdiğimizden dolayı tümevarım yöntemiyle ispat tamamlanmış olur.